Bir Film Bir Kitabın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta iki bin beş yılında yayınlanan ünlü Amerikalı yazar Cormac McCarthy'nin elinden çıkma, iki bin yedi yılında da Coen kardeşler tarafından sinemaya uyarlanan No Country for Old Men, İhtiyarlara Yer Yok filmini önermek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde New York Times yirmi birinci yüzyılın en iyi filmleri listesi yayınladı ve bu listeyi yayınlarken de başarılı yönetmenlerden öneriler aldı. Nuri Bilge Ceylan N B C de kendi seçkisini paylaşmış ve bu paylaştığı on filmlik listede No Country for Old Men'in de ismini gördüm. İhtiyarlara Yer Yok filmi bir uyarlama olduğu için de küçük bir video çekmek istedim. Ben filmi çok seviyorum. Tabii film neo-western türünü yeniden yorumlayan, tabii ki Coen kardeşlerin neo-western olarak ürettikleri ilk film bu değil. Ama görünüş açısından hem de bir farklı bir Amerika tasviri açısından daha önce yaptıkları filmlerde benzemeyen bir film. Oyuncular çok başarılı. Javier Bardem, Josh Brolin, Tommy Lee Jones ve Woody Harrelson gibi başarılı oyuncular var. Bundan iki sene önce Cormac McCarthy'nin kitabına bakma fırsatı buldum. Tabii ki kitaptan çok etkilendim. Filmle ilgili de hayal kırıklığı yaşadım. Çünkü bence önemli temaların birçoğunun filme dahil edilmediğini gördüm. En önemli şeylerden bir tanesi romandaki ana karakter. Romana baktığımız zaman Tommy Lee Jones'un aslında bir baş karakter ve bir anlatıcı olduğunu görüyoruz. Filme baktığımızda ise Tommy Lee Jones yine bir anlatıcı ama biraz daha kenarda kalıyor. Halbuki filmin ana karakteri bence Tommy Lee Jones'un canlandırdığı karakter. Çünkü filmin adı da İhtiyarlara Yer Yok dediğimiz zaman bahsettiğimiz ihtiyarlardan bir tanesi de aslında Tommy Lee Jones. Kitapta gördüğüm bence en önemli temalardan bir tanesi de yirminci yüzyıl Amerika'sının şiddetinin tarihi ve bu şiddet tarihinin jenerasyonlardan jenerasyona nasıl aşağıdan yukarıya doğru aktığını da resmeden, ihtiyarları nasıl aslında dışladığı maalesef filmi izlerken çok görebildiğimiz bir tema değil. Ne olursa olsun bu iki işi de incelemek, özellikle senaryo konusunda daha iyi bir yere gelmek istiyorsanız oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.